Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yanımızda Turhan Aydemir var. Turhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yanımızda çok güzel de bir motoru var Turhan Bey'in. Honda Varadero 1000. 2012 model.
2012.
Çok güzel bir, çok yakışıklı bir motorum var. Yani böyle baktığım zaman gemi gibi duruyor maşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi 2012 yılında mı aldınız bu motoru?
Bunu evet 2012 yılında.
Yani ilk sahibisiniz.
İlk sahibiyim.
2021'deyiz. 9 yıldır kullanıyorsunuz yani.
9 yıldır bende.
Maşallah süper ya. Allah nazardan saklasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi sizi biraz tanıyalım. Kaç yıldır motor sürüyorsunuz?
17 yaşından beri kullanıyorum. 26 yıldır kullanıyorum.
26 yıldır motor kullanıyorsunuz.
26 yıl, evet.
Bundan önce ne gibi motosikletleriniz vardı?
Bundan önce yine Honda'nın bir Devil 700 diye bir motoru vardı. Şaftlı bir motordu o. Ondan önce yine bir 5 sene bunun 99 modelini kullandım. Ondan önce CBR 600 kullandım. Pegasus 650 kullandım. Kawasaki VN 800 kullandım. Jawa 250 kullandım. Ondan önce de Minsk 125 kullandım. İlk motorum. Rus motoru.
Vay süper. Bundan önce bir önceki motorunuz neydi?
Devil 700.
Devil 700. O Honda'nın
Honda'nın 700'lük şaftlı bir motoru.
vay, o bu şeyle meşhur olan, hani şaft arızasıyla meşhur olan motor.
Yine V motor. Şanzıman.
Şanzıman.
Şanzımanında ciddi bir kronik rahatsızlığı vardı onun. Vites geçişleri çok kötüydü.
Ama kabul ettikten sonra diyorsunuz süreç normal hale geldi.
Aynen.
Senin vites geçişlerin kötü kardeşim deyip motoruma biniyorum.
Aynen. Aynen. Aynen.
<laughs> Sonra sattınız, bunu mu aldınız? Nasıl oldu olay?
Şöyle satıp aslında ben almadım. Ben bunu almayı istiyordum ama şey yapmıyordum. O sırada paraya kıyamıyordum. Doğum günümde, 2012'de doğum günümde eşim bir kutunun içinde bana doğum günü hediyemi verdi. İçinde ruhsat ve anahtar gördüm. Benden habersiz benim diğer motorumu satmış ve bunu bana almıştı.
Eş gibi eş. Allah herkese böyle eş nasip etsin.
Amin, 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 amin.
<laughs> Süpermiş ya maşallah.
Sağ olsun, sağ olsun.
Eşinizin adı ne?
Havva.
Havva Hanım, valla çok güzel bir örnek oldunuz. Umarım motosiklet aşkıyla yanıp tutuşan bütün kadınlara örnek olsun. Müthiş müthiş.
İnşallah, inşallah.
Valla şimdi motorunuzu uzun yıllardır kullanıyorsunuz. İlk sahibisiniz.
Doğru.
Şu anda kaç binde?
56 binde şu anda.
56 binde. Ben bu motoru çok duyuyorum. O yüzden de diyordum ki ya keşke biri bu motorla gelse de Varadero'yu bir sorsak ona nasıl motordur diye. Şimdi bu kullanıcı deneyimi serimizin fikri, ana fikri şudur. Bu motosikleti satın almayı düşünen insanlar YouTube'da, internette araştırırken bu videoları izlesinler. Motosikletle ilgili genel anlamda bıraktığı his teknik özellikleri değil. Sonuçta bu 1000 cc'lik bir motosiklet.
Doğru.
Ve 1000 cc motosiklet, yani uzun yol endurosu almak isteyen herkes motorla ilgili sahibinden kullanıcı deneyimini dinlesin. Siz uzun yıllardır bunu kullanıyorsunuz. 60.000 kilometre olmuş.
Doğru.
Şimdi bize birazcık motorun özelliklerini anlatır mısınız? Şununla kıyaslayın, bununla kıyaslayın demiyorum. İsteğim motorunuzdan memnun musunuz?
Motorunuzun size kattığı tabii ki çok güzel bir sürüş keyfi şu bu var ama konforu, selesi, gidonu, aynaları, aydınlatması, yol tutuşu, virajlarda yatış kalkışı, işte amortisörü, vites geçişleri, nelerinden memnunsunuz, nelerinden memnun değilsiniz, biraz bunları konuşalım. Ön taraftan başlıyorum.
Ön tarafta görüntüsü benim çok hoşuma gidiyor.
<laughs>
Hatta Afrika kullanıcılarına bu da şey, yani Afrika almamamın en büyük sebebi şu anda şey, önü çok heybetli. Çok güzel bir önü var.
Çok heybetli.
Yani Afrika çok daha zayıf kalıyor.
Motor gerçekten çok büyük ve çok heybetli duruyor zaten.
Aynen.
Baştan başlıyorum abi. Aydınlatması nasıl? Aydınlatmasından memnun musun?
Orijinal kendi üzerindeki aydınlatması sadece 2 gün önce buna sis farı taktırdım. Ona rağmen o olmaksızın bile çok güçlü bir aydınlatması var.
Süper. Yani aydınlatmasından memnundun ama ilaveten bir sis farı taktırmışsın görüyorum.
Çok memnunum. Sis farı taktırmamın sebebi de şu, çakal olsun diye. Yani sadece görünürlüğümü artırmak trafikte, o yüzden taktırdım.
Görünürlüğünü artsın. Tamam. Çakar yasak biliyorsunuz. Düz sabit aydınlatmanız lazım.
Biliyorum. Aynen.
Ceza yazıyorlar. Aman diyeyim.
Hayırlısı olsun diyelim. Yani olası her türlü ceza tabii ki gelecektir ama ona karşı da idari ve adli yolları bildiğiniz zaman çok sorun olmuyor.
<laughs> Süper.
Mesleğimin de bu konuda bir faydası vardı bana. Yaklaşık 16 yıldır avukatlık yapıyorum.
Ben söylemeyecektim ama madem siz söylediniz. Polislerin çevirdiği anda ona doğru cevabı ya da bilmediği bir şeyi söylemek aynı zamanda ya.
Doğru.
Bu çok büyük bir keyif. Yani bu yasalarda böyle değil diyebiliyor olmayı hepimiz isterdik, emin olun yani.
Ya şöyle, yasalarda öyle bile olsa ben bunun cezasına katlanıyorsam kimse karışamaz.
Güzel. Tabii canım.
Yani bunun cezası var.
Ben de katılıyorum size.
Var. Yaz kardeşim cezanı.
Hadi bana eyvallah.
Hadi bana müsaade.
Yani şey yapabilirler ama hani motoru bağlayalım, çevirelim, şu bu falan bir sıkıntı yaratırlar mı?
Şöyle, o zaman aslında da şöyle bir şey var. Ben bugüne kadar büyük motorlarda bağlanıp da götürülebilen bir aparat görmedim. Yani trafiğin büyük motoru çekecek bir aparatı yok.
Süper.
Kesinlikle.
Bu tüyoyu bir kenara yazalım.
Yani mesela bu benim başıma şeyde geldi. Bilgi Üniversitesi'nin önünde geldi. Dolapdere'de. Hatta o zaman Abdullah Gül Cumhurbaşkanı'ydı. O gün de Abdullah Gül oraya geliyor. Dediler ki çek, çekmem dedim. Çekerdin çekemezdin. Dedim siz çekin. Çekebiliyorsanız dedim. Trafiğin elinde böyle bir aparat yok. Ama yine de şunu da söyleyeyim. Bir polisle bu kadar zıtlaşmaya da gerek yok.
<laughs> Kesinlikle ya.
O gerçeği de söyleyelim hani.
<laughs> Aynen aynen.
Hani ondan sonra hani motor grenajı falan yerlerde bulabiliriz.
<laughs> Allah korusun. Allah tamam.
Yani aynen.
Mesajı aldım. Şimdi önden devam ediyorum. Aydınlatmalarından memnun olduğunuzu söylediniz.
Aydınlatmam çok memnunum.
Cam orijinal camı mı?
Cam orijinal değil. Alır almaz ben tur camı taktırdım. Orijinal camı daha kısa.
Bu gerçekten yüksek de bir camı var.
Givi'nin tur camı.
Rüzgarı bayağı kesiyordur muhtemelen.
Şöyle, ben 1.84 boyundayım. Sadece saçımın üst kısmında hissediyorum rüzgarı. Onun dışında hiç hissetmiyorum.
Müthiş. Gerçekten güzel de, güzel de bir cammış yani. Mukavemetli de görünüyor.
Evet.
Gayet kaliteli bir his katmış motora bence. Peki devam edelim. Öndeki fren sistemi, arkadaki fren sistemi.
Bunlar 99 modelinde ilk üretim yapıldı Varadero bildiğim kadarıyla. O zaman da ön arka birbirine bağlı bir sistem yaptılar. Hala bunda da öyle. Yani önü aynen kombine fren var.
Kombine fren var.
O yıllarda da vardı. Onu söyleyeyim.
Vay, çok iyi, çok iyi.
Yani ki hani
2012 motorda kombine fren.
99'unda vardı.
99'da bile vardı.
99 ki bu benim ikinci aynı makinemden. Bu yeni versiyonu sadece. 99'unda da bu vardı.
Vay be, süper.
Ben 99'u 5 sene kullandım.
Ben bu bilmiyordum.
Bunu da şu an hala kullanıyorum.
İyi maşallah, aman Allah nazardan saklasın.
Amin, amin.
Mesela işte gidonun tutuş hissinden memnun musunuz? Mesela trafikte kullanırken virajlarda, aralara dönmede falan bir sıkıntı yaratıyor mu?
Gidonun tutuş hissinden memnunum. Hiçbir sorun yaşamıyorum ki. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Hani zaten ben pek şehir dışına gidemiyorum. Mesleğimden dolayı sürekli müvekkillerimle birebir görüşme yapan bir şahısım. Hatta şöyle söyleyeyim. Ofisim Ümraniye'de iki tane ana müvekkil grubum var. Esenyurt, Beylikdüzü ve Tuzla.
Eyvah.
Ve dolayısıyla sürekli bunu, hatta bu kilometreyi de orada yaptım. Onu da söyleyeyim yani şey yani şehir dışına pek izin alamıyoruz hanımdan.
<laughs> Anladım, müşterilere gidip gelirken. Anlaşıldı. Hanımız motor biner mi?
<laughs> Hanım benim arkamda biniyor.
Ha, geliyor.
Kendisi kullanmıyor. Evet, benim arkamda biniyor.
Artçı olarak geliyor. Süper.
Hatta 3 çocuğumun ikisi de bu motorda çok gitti geldi. Yani biz 4 kişi olarak da çok gittik.
Hadi ya, maşallah.
Doğru değil, onu söyleyeyim.
<laughs> Vay arkadaş ya. Bu motorun ağırlık merkezi bayağı yukarıda olmasına rağmen trafikte kıvrakça kullanabildiğinizi söylüyorsunuz.
Doğru. Ama boyum, yani benim fiziki özelliklerim de bu konuda katkısı olduğunu düşünüyorum. Yani ben boyum 1.84, 115 kiloyum. Hani, sporcu geçmişim var. Belki ondan kaynaklanan bir şey var ama durduğu yerde ağır bir makine.
Evet.
Ama harekete geçtiği anda ağırlık kalmıyor.
Tabii yani bütün büyük endurolarda olduğu gibi yani 5 ile bile gitsem hareket ettiği andan itibaren çok hafif, çok kolay kontrol edilebilen bir motor var altınızda o zaman.
Hı? Aynen. Aynen. Doğru.
Bunda da aynı his var. Gayet kıvrak bir şekilde trafikte kullanabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, kullanabiliyorum.
Devam ediyorum. Yine ön taraftayız. Aynalar çok büyük, güzel yuvarlak aynaları görüyorum. Bunlar orijinal cam aynaları mı?
Orijinal ayna.
Memnun musunuz? Omuzunuzu görüyor musunuz? Arkayı gösteriyor mu?
Arkayı çok rahat görüyorum. Hiç sıkıntı olmuyor.
Süper. Çünkü bazı motorlarda işte ya omuzumu gösteriyor falan diye şeyler oluyor.
Yok. Bunda hiç sıkıntı yok. Çok rahat gösteriyor aynaların.
Burada standart universal şeyleri görüyorum. Tuşları görüyorum burada da. Herhangi bir sorun yaşadınız mı bugüne kadar? Şu paslandı, çalışmadı, şöyle oldu, böyle oldu.
Hiç yaşamadım.
Herhangi bir şey yaşadınız mı?
Hiç yaşamadım. Hiç yaşamadım, hayır.
Peki göstergede sizi tatmin ediyor mu? Şimdi dijital değil, analog gösterge var.
Eksik olan kısmı söyleyeyim. Benzin göstergesi yok.
O kadar.
Evet. 99'da da yoktu, bunda da yok.
Nasıl tahmin ediyorsunuz?
Yani yıllardır kullanıyordum.
Azaldıkça koy. Şu kadar yaptım, doldur.
Şu kilometreyi sıfırlama yöntemini deniyordum. Veya işte 200-300 kilometre olduğu zaman full diyordum.
Peki yolda kaldınız mı hiç?
Hiç hayır. Ne oldu?
Benzinin azaldığı uyarısı veriyor mu?
Azaldığını gösteren bir uyarı ışığı var.
Ha tamam, iyi, süper.
Evet. O ışık var ama tabii ne kadar kaldığını göstermiyor.
Tam olsun. Önemli olan uyarı gel.
İşte o kaldıktan sonra işte 20-30 kilometre daha gidiyor.
Ha, biliyorsunuz siz ne kadar gideceğinizi.
Aynen. Tabii biliyorum. Biliyorum.
Tamam var yani en azından bitiyor uyarısı veriyor motor.
Ya şöyle, aynı zamanda bir tane de PCX'im var. PCX'te var. Bunda yok ama.
Anladım. Yani o bile kafi, kafi bir çözüm.
<laughs> Doğru. Doğru. Kafi.
Peki motorda mesela dış hava sıcaklığını, vites göstergesini, vites de mi yok?
Göstermiyor. Hayır. Göstermiyor. Yok. Hayır.
Ha, vites olaydı iyiydi.
Yok.
<laughs> O da mı yok?
Yok. Aynen. Bu 6 vites, 99'lar 5 vitesti.
Peki. Ha.
Peki ne görüyorsunuz? Yani hızı görüyorum, devir saatini görüyorum. Bunun yanında ilaveten işte kilometre göstergesi falan var.
Var. O da dijital bir ufak bir bölüm var.
Yukarıda evet gördüm üstte.
Kilometre ve işte yakıt sarfiyatını gösteren bir şey var.
Yani aslında biraz kara düzene yakın bir motor.
Kesinlikle.
Şimdi bu zincir aktarmalı bir motosiklet.
Doğru.
Uzun yıllardır kullanıyorum dediğiniz için zincir tarafında işte gevşiyor sürekli, bir rahatsız oluyorum falan gibi bir şey söylüyor musunuz?
Yo, normalde ben düzenli aralıklarla, yani servis zamanlarında hepsi servise gidiyorum. Bugüne kadar hiç kendimde müdahale etmedim. Hep servise gittiğimde servisteki arkadaşlar onu ayarını yapıyorlar. Her 6000 kilometrede bir gidiyorum. Onun dışında bir sorun yaşamıyorum.
Arada yağlıyor musunuz kendiniz zinciri?
Vallahi çok az.
Hadi ya.
Hı.
<laughs> İyiymiş. Bugüne kadar sorun çıkartmaması güzel.
Yok, çıkartmadı.
Bu şeyler orijinal mi bu elcikler?
Orijinal. Orijinal. Evet.
Güzel valla. Buradaki her gördüğümüz her şey işte manetti, manetlerdi, gidon, hepsi orijinal.
Hepsi orijinal. Aynen.
Yani siz peki bugüne kadar herhangi bir sorun yaşadınız mı? İşte atıyorum bir ufak kaza, herhangi bir şey oldu mu başınızdan geçen?
Bununla en son ciddi bir kaza yaptım.
Ha, geçmiş olsun.
Boğaziçi Köprüsü'nün tam bitiminde bir kaza yaşadım. Hatta ayak bileğim kırıldı.
Çok geçmiş olsun.
Kaburgam çatladı. Bir platin falan taktı ayağıma. Şöyle ben yuvarlandım. Motorum yuvarlandı. Bir 30-40 metre motorumun yuvarlandığını gördüm. Sadece işte servis aradım. Ali abi alır mısın motoru dedim. Aldılar. Resmini yolladılar. Motorda hiçbir şey yoktu. Sadece debriyaj, elciğimle vites kolum kırılmış, o kadar. Hiçbir şey yoktu motorda. Şu koruma demirleri korkunç koruyor.
Evet, onu söyleyecektim. Zaten bu orijinal mi bu koruma demirleri, siz mi taktırdınız?
Yok, ben taktırdım.
Siz taktırdınız.
Ben taktırdım. Arka çanta demirlerini de taktırdım ki arkadaki şeyi de o korusun diye. Olası bir sıkıntıyı.
Vallahi hani
Arka çanta kullanmıyorum. Yani yan çanta kullanmıyorum.
bu motor rahatlıkla yana yatabilir yani. Gayet korunaklı, her taraftan koruyor.
Şöyle Samsun'da bir kere düşmüştüm. Şu deponun şuradaki boşluk ayağınıza da bir şey olmasını engelliyor. Yani ayağınız içeride kalsa da bir şey olmuyor.
Süper. İyi maşallah, çok güzelmiş. Peki motorla ilgili ya şöyle kronik sorunu var, böyle problem var dediğiniz herhangi bir şey var mı?
Hiçbir sorun yok onun.
Bugüne kadar herhangi bir problem çıkarttı mı size?
Hiç yaşamadım.
Kaç? 60 binde 9 yılda sıfır sorun.
Sıfır sorun.
Müthiş bir şey söylüyorsunuz.
Yani hatta bugün şeyden yani 16 aydır yatıyordu benim motorum. Sadece aküsünü değiştirdim. 16 aydır yatmasından dolayı yeni akü taktım. Çalıştırdım gittim.
Süper. Bu bir Japon'un sorunsuzluğunu gösteriyor. Yani Japon motosikletlerin ne kadar problemsiz, ne kadar sorunsuz motorlar olduğunu gösteriyor. 2012 model bir Varadero var ve bu 60 bin kilometreye gelmiş. Kilometresi de az bu arada. Yani normalde daha fazla olabilirdi. Siz daha fazla seyahat edebilecek biri olsaydınız. Bu kilometreye kadar hiçbir sorun yaşatmaması müthiş bir şey. Yaptığınız tek şey doğru zamanında bakımlarını yaptırmak.
Aynen.
Müthiş. Çok çok güzel bir geri dönüş bu. Peki birazcık geriye gelelim. İşte depo kapağı tamamen çıkıyor mu yoksa yarım mı açılıyor?
Yok, yarım açılıyor.
Yarım açılıyor.
Şu şekilde açılıyor.
Anlaşıldı.
Depo 25 litre.
Bayağı büyükmüş.
Bayağı büyük.
Benim GS 30 litre yani.
Bu 25 litre orijinal.
Bayağı gider. Yani bunları çok rahat 300-350 yapıyor olmanız lazım.
Yapıyor. Yapıyor.
Müthiş. Sele nasıl? Konforlu mu?
Ben memnunum.
Valla kocaman bir selesi var burada yani gördüğüm kadarıyla.
Yani aynen. Kesinlikle.
Artçı da öyle. Gayet de yumuşak, öyle çok da sert bir selesi yok.
Ya bununla kesintisiz şey yaptım. Giresun'dan buraya geldim. Aynı gün. Hiç durmadan geldim. Sadece benzin molası verdim. Eşim de arkamdaydı. Hiç sorun olmadı. Çok rahat geldik.
Müthiş bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü mesela işte diğer motor olan arkadaşların genelde söylemi şu. Bir 100-150 kilometre gidince bir duralım. Bir rahatlayalım. Kan dolaşımımız bir devir daim yapsın. Çünkü işte seleden genelde rahatsızlık duyuyor insanlar ve işte konfor sele çözümleri arıyorlar doğal olarak.
Hı hı.
Ama bu baktığımız zaman gerçekten hani çok kavisli ve çok konforlu, yumuşaklığı da güzel bir sele sunmuş. Arka artçı selesi de gayet büyük, gayet yeterli. Bu sırt dayama pedi olan bir top case'iniz var.
Top case, evet.
Bu top case'in şu sırt dayaması da çok güzel görünüyor. Yumuşak ve güzel görünüyor.
Şöyle o olmazsa artçı aynen.
Artçı konforu da yüksek yani gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Müthiş, müthiş. Peki devam ediyorum arkaya doğru. Vites geçişleri nasıl? Çok sert mi?
Şöyle bunun 99 modelinde şeydi. Hidrolik vites sistemi yoktu. Bunda hidrolik vites sistemi var. Çok rahat bu.
Şıkır şıkır gidiyor.
Şıkır şıkır çalışıyor. Hiç sorun yaşamıyorum.
Müthiş. Quick shifter yok herhalde.
Yok diye biliyorum.
Yani debriyajsız vites değiştirme var ya, tık tık tık.
Yok, hayır, yok.
Tamam.
Yok.
Taktırılıyor da olabilir, aklınızda olsun. Bir araştırın isterseniz. Çünkü o böyle 2000 lira verip haricen taktırılabilen bir şey. Kalkarken quick shifter'ın çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani gazı kesmek zorunda kalmıyorsunuz. Gazı kapatıp debriyaja basıp vites değiştireyim, işte hani hafif gazlı vites değiştireyim falan gibi şeylere gerek duymuyorsunuz. Gazı açmaya devam ettiniz ve tıkır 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 vitesi arttırdığınızı düşünün sorunsuzca.
Yani anlattığınız kadarıyla güzel bir sistem.
Evet, 2000 lira gibi bir rakama takıyorlar.
Rakam çok değil.
Uyguluyorlarsa bence düşünün. Gerçekten çok konforlu. Kullandığım için söylüyorum. Frenleri nasıl? Yani frenlemesinden memnun musunuz motorun?
Frenleme konusunda hiç sorun yaşamadım bugün. Çok rahat frenlemelerim var. Yani ne zaman durmam gerekiyorsa o konuda ben hiç sorun yaşadığımı hatırlamıyorum.
Şimdi gaz dozajlaması nasıl? Yani şimdi mesela gazı açtığınızda motor sizi böyle silkeliyor mu yoksa lineer bir gazlanması var mı?
Evet. Yani hiç sekeldiğini hatırlamıyorum ben. Yani bununla hiç aynen.
Normal yavaş yavaş şıkır şıkır yürüyor.
Yani gazı tabii, yani şunu söyleyeyim. Bunlarda şey de var. Hani eğer güçlü gaz verdiğin zaman direkt kafayı kaldırıyor. Onu söyleyeyim. Hani bu heybetine rağmen kaldırıyor. Ama onun dışında bugüne kadar ben hiç sorun yaşamadım.
Frenlediğiniz zaman motor öne yığılma yapıyor mu böyle çok fazla?
Çok fazla yapmıyor, hayır.
Afrikalarda çünkü bastı mı böyle öne yığılır ya.
Çok fazla yapmıyor.
Bu da bir Honda. O yüzden soruyorum hani.
Ama gaza verdiğin zaman direkt kafayı kaldırdığını görüyor. Öndeki arabanın tamponundan görüyor ben. <laughs> Farın yükselme alçalmasından.
O güce ihtiyacımız var zaten. Gazı açtığımız zaman güvenlik gereği ihtiyacımız var aslına bakarsınız. Özellikle trafikte seyahat ederken gazı aslında biz güvenlik için önümüzdeki araçları ya da geçmemiz gereken noktaya baktıktan sonra hızlıca oradan sıyırmamız lazım.
Uzaklaşmamız lazım.
Onu yapabilmemiz için de bu güce ihtiyacımız var. Bu 1000 cc'lik bir motor ve bu gücü size gayet konforla sunuyor gördüğüm kadarıyla. Gelelim arka tarafa. Egzoz sesi rahatsız edici mi? Nasıl?
Yok, çok hoşuma gidiyor.
Vallahi <laughs> süper.
Kesinlikle.
Ben zaten Afrika'nın da egzoz sesine bayılırım. Özellikle bizim ekipten Nuri arkadaşımızın motorunun niyeyse orijinal egzoz, yani herhangi bir egzoz yaptırmamasına rağmen. Ya öyle güzel sesi var ki gürül gürül böyle çok hoşuma gider. Bunu da dışarıda gördüğümde çok beğendim sesini. Çok güzelmiş gerçekten. Çok keyifli bir motor. Arka tarafa doğru geldiğimizde arka top case'i konuşalım birazcık. Kaç litrelik bir? Bu 56 litre falan değil mi?
56 olması lazım. 56. İki tane kask alıyor içine.
55 falan. İki kask alıyor.
İki kask alıyor.
Memnunsunuz herhalde.
Bu benim şey yaklaşık 12-13 yıllık top case'im. Diğer motorumda da vardı. Söktüm, buna taktım. Bugüne kadar hiç sorun yaşamadım.
Süper. Peki bu yan çanta demirlerini taktırmışsınız ya. Yan çanta kullanmıyorsunuz.
Yan çanta kullanmıyorum. Ben onu olası bir kazada motoruma zarar gelmesin diye taktırdım.
Gayet de korur.
Aynen.
İyi yapmışsınız.
Yani bütün motorlarıma taktım, buna da taktım.
Çok çok mantıklı. Peki gelelim birkaç tane asıl en satın alma kararı vermeden önce sorduğumuz soruya. Mesela bu motorun en fazla hızı kaç? Biliyor musunuz? Maksimum hızı nedir?
2.30'u gördüm ben. 2.30'u gördüm.
230 gördünüz. İyi gidiyormuş. Ve bir diğer önemli konu yakıt tüketimi nasıl?
Gazladığınız zaman yakıyor. Ne kadar yakıyor size söyleyeyim. Şehir içinde gazlı kullandığım zaman yani 9'u rahat görüyor. 100 km 9 litre rahat görüyor.
9 litreyi rahat görüyor. Normal kullanımda nasıl?
Normal kullanımda 6-6,5 bandında gidiyor.
Ha, iyi. Kabullenilebilir.
Ama yani bu gazlı kullanmam hakikaten hani şey yani işim var benim. Yakıyorsa yaksın. Ben yeter ki hızlı gideyim dediğim zamanlar.
Hızlı gidiyor. Ha, tamam. O da çok normal zaten.
Kesinlikle.
İş önce gelir. Peki motorunuzun piyasa değerini şu anda biliyor musunuz? Kaç lira?
Yani bu 2012 olduğu için söyleyeyim. Normalde 2007-2008'ler 45-50 bin bandında diye gidiyorum. Ama bu 2011'de 2012'ler temizliğine göre değişiyor ama 75, 80, 90 bandında gidiyor diye biliyorum şu anda.
Bayağı da fiyatlıymış. Öyle az bir rakam değil.
Şöyle şeydi, jandarmalar ve polisler kullandı bir ara bunları.
Evet, çok var.
Onlardan çıkanlar para etmiyor. Ha, aynen
Öyleymiş. Niye para etmiyor acaba? Çok mu hor kullanılmış?
hor kullanım, aynen hor kullanımdan kaynaklı.
Anladım. Ben motorunuzu çok temiz ve titiz bakılmış gördüm.
Hı.
Yani
Orta sehpası yok söyleyeyim.
ha,
Hemen onu söyleyeyim. Orta sehpası yok.
bu çok negatif bir durum.
Negatif aynen.
Taktırılıyor mu?
Taktırılıyor diye biliyorum. Bir tane
Yani Honda bu orta sehpayı satıyor mu? Buna uygun.
buna uygun Honda'da sehpa muhtemelen aldığım yıllarda vardı ama şu anda yok diye biliyorum.
Ha, anladım.
Hı.
Peki başka marka var mı?
Başka yapan bir tane var, aldım. Yalnız bir gün kaldıracağım zaman muhtemelen kötü bir malzeme kullandı. Hatta yani sosyal medyada falan da bilinen bir arkadaş. İkiye katlandı. Orta sehpa.
Aa,
Ciddi bir sıkıntıdan beni döndüm.
tabii. Motoru düşürürsün yani.
Aynen hemen söktürüp attım onu çöpe.
Olsaydı oto sehpası iyi.
Kesinlikle.
Büyük eksiklik.
OT sehpa aynen. Ciddi bir artı olacaktı.
Büyük eksiklik. Peki motorunuzun memnun olmadığınız herhangi bir şey var mı?
Yok.
Süper.
Ben motorumu seviyorum. Yani eşimin hediyesi olması zaten ayrı bir duygusal bağım da var.
Vallahi çok
Çok seviyorum motorumu.
maşallah. Zaten çok güzel de bir motor, sevilecek bir motor. Yani insanların motosikletleriyle böyle duygusal bağlarının olmasını da çok normal karşılıyorum. Çünkü yaşattığı duygu, yaşattığı his bambaşka.
Kesinlikle.
Hele bir de eşin hediyesi ise insan daha ne ister yani.
Aynen. Aynen.
Allah güzel günlerde kazasız belasız uzun yıllar sürmenizi nasip etsin.
Amin. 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 Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık anlattığınız için, geldiğiniz için.
Sağ olun. Siz davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Valla bu motoru daha önce çekmemiştik. Ve ben ısrarla hani ya Varadero çok sorulan bir motor.
2 gün önceki videolarınızda duydum geldim.
İyi yapmışsınız. Keşke biri gelse de çeksek diyorduk. Sizin gelmeniz de çok güzel oldu. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Honda Varadero kullanıcı deneyimimiz de böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.